Hepinize merhaba arkadaşlar. Evoworld io oynayacağız bugün. Bu tablet yüklenmiyor. Sadece eski cihazlar yükleniyor. Ama Google'dan oynayabilirsiniz. Başlayalım. Ha. Sivrisinek. Domuz hazır oyun. Başımın belası. Başımın belası. Belalılar onlar. Şöyle bir tarafa gidelim. Hiç kimse yok. Kraliyet şatosunda gir. Al. Susadıktım. Su diye içtiğimize bak ya. Hah. Tamam. Tamam. Öyle kötü. Kötü. Bak yiyeceğim ya. Ara tamam. Şimdi şu meyveler kolay. Ölemem bu videoda. Yusufçuk. Yusufçuk. Yusufçuk ne ki? Hatırladım. Şüpheli. Ama Yusuf. Güvercin. Buldum ilk sivrisinek. Şu top. Uğur böceği. Kargalarla şimdilik iyiyiz. Dur. Ah! Şunu şöyle zehirli, şunu Uğur böceği bıraktılar. O kadar zor.
Fırlatma. Kendime git. Al şunu. Artık kaçayım, ben güvercin oldum. Bakayım. Düşmanlar artıyor ileride. Ağaç kakan susadım havuza. Çok havuza tabii susadım. Seni korumak Dalga geçiyoruz. Hep benimle yediğiniz için. Bu ceza. Bakır. Git sen ne alaka bakır kerten? Bakır kertenkelenin alaka. Bakır kerten. Gerçek mi bu? Bu gerçek. Hop hop reklam. Ha. Ya Azrail. Kurtulunmuyor bu. Niye öldün diye diyensin. Oynayın da kurtulun hadi Azrail seviyede. Eşek arısı. Şöyle. Evet. Güldüm. Öldü. Ha, lan zehirlendim ya. Zehir, zehir, zehir. Oo, bu ne ya? Tezgah. Tezgah bu. Tezgah. Tezgah üzerine. Yusufçuk sen beni nasıl öldürüyorsun? Harbi lan nasıl öldürüyorsun? Git. Bak Yusufçuk olduk. Gel bakayım. Evet şunu. Enfekte oldum. Lan.
Enfekte olduk ya. Onların da bir gıcığıydı. Nefes alamıyorum. Selamünaleyküm. Ver bakayım, acıktım ben. O parça bana... Bu ne arası? Ya o itmeyeyim. Eyvah. Enfekte etti. Niye enfekte ediyorsun beni? Neyse kurtulayım şundan. Küçük. Küçük. Lan. Ne yapıyorsun? Water. Çok şükür ya Rabbim. Bıraksak bunlar beni çiğ çiğ yerler. Güvercin şimdi yiyecek bunlar. Cezalı. Daha ördek olacağız. Ekmek. Ekmek. Tut, tut. Şunu uzat. Git. Gidin. Bunlar ikisi de bana takmış. Canını seven kaçsın. Canınız. Bunlar da birinden kaçıyormuş. Yeter ama ya. Ölme olasılığı %100. Kuzgunlar. Kuzgun hiç olamadım. Hiç oldunuz. Videodayız. Reklam vermesiniz. Sponsorluk yok. Neyse en azından Kapadok Üniversiteymiş. Kalk. Kalk. Açık. Açık. Hiç şu İsrailliye. Dur dur.
Ördek dünyadan haberi yok. Neyse bekleyelim biraz. Sen git beni koru. Ne oluyor, geliyor mu? Konuşabilsem. Tövbe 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 estağfurullah, tövbe tövbe. Allah'ım sana geliyorum. Ben niye uzaya çıkıyorum? Ki çık. Düşeceğim yere bak ya. Bunlar yemin ederim bana taktı. Abi ben ne yaptım ki? Altı üstü istediğiniz şeyleri yapmadım. Açım. Birisi gelse şaşmam zaten. Ördek hava. Kızı. Çık çık. Evet. Ya. Kız. Ekmek bıraktılar. Ekmeği niye bıraktınız ki? Lezzetli bir ekmek işte. Git güvercin. O ekmek benim de. Gelişemiyorum o yüzden. Ekmeğimi yesen tabii. Güvercin. Kaçın. Azrail bize saldırıyor. Azrail bize saldırıyor. O doğru, ördeğim ben. Yiyebiliyorum. Lan bize yemek. Gel gel yemek yiyoruz. Tamam bize öyle zannet. Nehirdeki balıkları yok ettik. Puh. O kadar ayıyız ki nehirdeki balıkları yok. Çık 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 çık. Neyse ben şöyle. Of. Ağaçtaki şef şu meyveleri tadı. Merak et.
Kimdi lan? Salın beni artık ya. Katil Azrail binası. Adamlar katil binası. Katil binası yapmadıkları eksik. Net Müslüman girmiş. Bu videoyu geç atacağım. Çünkü niye olmasın? Ben bu videoyu çarşamba günü çekeceğim. Cuma günü yayınlayacağım. Çünkü niye olmasın? <clears throat> Bu dünya Azrail geliyor. Dünya Azrail gelme abi. Canım niye az benimki? Benim canım niye az? Benim niye canım az? Vallahi o Azrail'leri öldüremiyorsun çünkü son seviyeler. Bırakın bizi artık. O kimdi? O kimdi? Ya bırakın da biraz gezelim ya. Zaten geziyoruz. Alt tarafı ne ol? Bak! Yumurtam geldi. Ah, yemezler inşallah. Niye vuruyorsun ayı? Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Adamı şimdi bir çekmesen şaşırırım. Nereye geldik? Burası neresi? Mario ışınlandım. Eyvah. Uzaydan geldim ya normal. Susuzluktan öleceğim ya. Boss geliyormuş. <laughs> Bak. Vallahi şöyle olur. Çökerken sahilde. Çökerken sahilde. Bak. Bak. Adam 7 seviye oldu ya. Adam gözümün önünde. <gasps> De değişti, ben de değişeceğim.
Seviyem hala artmamış. Kişisel seviyem. Son boss'u gelirsem kesinlikle ölümsüz olacağım. İnşallah. Çünkü hiç kimse daha ben gelemedim o seviyeye. Çünkü oyuna daha bugün başladım. Bu kim lan? Dream Jackson burada. Dream Jackson. Dream Jackson'dan gizli ekmek yiyor. Belli belli belli. Çökerken sayede. Çökerken sayede. Fizik kuralları hayatı sorguluyor. Oğlum okyanusa geldim. Okyanusa geldim. Girmeyin, okyanus burası su değil. Baksanıza pirana var. Abi suya girmeyin. Ben ne görüyorum? Dur dur, o beni avlıyor değil mi? Kaç. İkisi sen de kaç. Çöker. Ha, niye sıkıştırıyorsun? Gıcık. Gıcık. Çıkamıyorum. Abi kovalamayın beni. Kovalayın yine. Oh terledim de. İçim dışım su oldu. Bu nasıl? Zor. İlk önce bu oyunun yapımcısı bu video izliyorsa yapacağınız oyun niye bu kadar zor? Çok zor hocam. Zıplamıyor da. Daikin Daikin.
Ya o sponsorum yok. Videonun yarısından fazlası buraya geçecek arkadaşlar. Bir dakika burada. Ne oluyor? Klima. Switch 2 videosu bu cumartesi geliyor ya da pazar. Yani siz bu videoyu izlediğinizde yarın veya farklı bir günde olabilir. Eşek, eşek git. Eşeğe bak ya. Eşek. Niye eşek diyorum? Çünkü biliyorsunuz ki kendisi eşek arısı. <laughs> Emin ki sivrisinek de vardır. Eşek arısı. Bu videoyu izlerken. Akrabamı niye saldırıyorlar? O neydi lan? Bu ne lan? Adamlar ordu yapmış. Ben bir grup bile yapamadım. Hocam bu video arkadaşlar, bu video bu kadar. Oyun ismini yorumlara yazacağım. ID'mi de videonun açıklamasına yazacağım. Benimle oynamak, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Kaçarsın.